Selamünaleyküm değerli takipçilerimiz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Allah iyilik sağlık versin. Bugün sizin için yeni faydalı bir video çekiyoruz. Bugünkü videomuzun konusu pıtık pekmezi. Bazı yörelerde ardıç diye de bilinen, ardıcın bir türü olarak kabul edilen pıtık ağacının meyvelerinden elde edilmiş pıtık pekmezini tanıtacağız size. Aslında bu gösterdiğim kozalaklar pıtık ağacının dikenli <clears throat> ardıç ağacının meyvesi değil. Bu aslında andız ağacının meyveleri, şu gördükleriniz. Andız ağacının kozalağı bu. Ancak pıtık ağacının meyveleri de bunun daha küçüğü ve kırmızı mor olanı. İşte şimdi size bunun pekmezini tanıtacağız. Evet. İşte bu pekmez pıtık pekmez arkadaşlar. Diyeceksiniz ne işe yarar? Astım, bronşit, kuru öksürük, kansızlık, geçmeyen kronik öksürüklerinizin tedavisinde bu pekmezi kullanabilirsiniz. Mükemmel. Kahramanmaraş'ımızın Andırın ilçesinde yapılan ve insan sağlığı için çok faydalı olan, hem çocuklar için hem yetişkinler için kullanabileceğiniz bir pekmez türü. Özellikle soğuk kış günleri için olmazsa olmazdır. Solunum yolu rahatsızlıklarında, göğüs hastalıklarının tedavisinde yoğun olarak tüketiliyor. Sizlere de tavsiye ediyoruz. Bu andız pekmezi gibi yoğun olarak üretilmiyor. Çok zahmetli gerçekten. Onun için piyasada bunu bulmanız biraz zor. Diğer pekmez türlerine göre fiyatı çok yüksek. Ancak fayda anlamında diğer pekmezlere göre andız pekmezinden bir kalite daha ileri.
Tavsiye ederiz inşallah. Sitemizi de ziyaret etmenizi tavsiye ediyoruz. Andızpekmezi.net sitemiz. Burada doğal ürünler satıyoruz.